Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber adına bakmadığım hatırladım. Punch Simulator oynayacağız. Az önce girdim. Hiçbir şey yapmadım. Öylesine durdum. Sadece günlük şey aldım. Öylesine durdum. AFK'da kalmadım. Hiçbir şey yapmadım. Şu anda vuruyorum boşluğa. Burada etkinlik yumurtası var. Bunlar iyi mi? Yok, bu değil. Bu. İyi, o 1000 falan veriyor sana. Oyunu bilmiyorum ama gördüm oyunu. Hiç. Aa, bundan kalmamış. Kötü oldu, bu güzeldi. Neyse, bu çok daha iyi. Bu no patronu yani. Bunun patron mu? Evet, bunun patron. Kovboy patronu yani. Default boss seti. Hayır, çok zor. 150 güce. Çaylak gücü. Çak çak çak. Bir aşağıdan bir yukarıdan, bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Veya parçaladım onu. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı yapacağım arkadaşlar. Bir aşağı bir yukarı. Pi, bir, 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 bir aşağı bir yukarı. Çok ses çıktı sanırım bir an. Bak şimdi. Şimdi çıktım şuradan be. 5. 5 isim yok. Kimler ne yazmış? Aa, bla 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 bla. Leaderboard Sincap. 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 Tamam, şimdi dur dur dur, hadi pet açacağım. İlk petimi açacağım. İlk petim açıldı. İnşallah en iyisi çıkar. Bu ne? Ne çıktı? Görmedim ki. Aa, kedi mi? Eh. Görev ilk hayvan yumurtasını açtım ki az önce zaten. Az önce açtım. Hadi be. Bir de bu 2 saat bunu gösteriyormuş. Neyse, ben 1K yapacağım. 1K'lık şeyi yeneceğim.
Buna kolay diyor da. Aa, zor. Ben bunu istiyorum. Bu daha güzel. Aslında bu da çok güzel de. Benim köpek kafama ve şey kafama. Ama El Goblino gider o sefer. Bu sefer de El Goblino gider. Daha fazla galibiyet ihtiyacım var. 1000'e gidebiliyor muyum hemen? Hemen 1000'e hemen gittiğimiz. 1000 wins'e hemen gitsem. Yüksel 50K mı? Ben daha bir kayım. Eşyalar, ticaret. Tamam, şimdi otomatik dövüş. Yumuşak adam. Çok yumuşak, çok yumuşağa benziyor. Neden bir yavaş yavaş gidiyor? Birazcık daha hızlı gitse olmuyor mu yani? Son yerde hızlı olacak. Hızlı. Bak atıyorum, at, attım. Kapat. O beni yensin ilk. Tıkla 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 tıkla. Ben adamlar daha iyi tıklıyorum çünkü 1.2K gücüm var. 11 winsim var artık. Artık pet açabilirim. Hadi çabuk. Tavuk çıktı. Tavuk çıktı. Tavuk. 3 bu guys. 3 bu çok anlamadım. Ben bu oyunu sanki bir kere oynamıştım. O yine tavuk çıktı. Yine tavuk çıktı ama ben bu oyunu bir ara bir kere oynamıştım sanırım da nerede oynamıştım ama. Çok çok çok. Orman bekeri teklif. Şuradan mücevher çıksa şunu açsam çok iyi olur. Sezonlara bakayım be. Bir sezonlara bakayım. Sezonlara bakayım. Bir sezonlara bakayım. Sezonlara bakayım. E neden çıkmıyor? Win 200 fight, 200 XP. 40 dungeon. Hatch 3 legendary pet. Buradaki ne? En güzel maç şansı Win was Sezonek. Sezonek. Çok indirimli.
Aslında bir şey değil mi? Bunların ikisi de aslında ikisi de çok mantıklı değil. Yani şimdi şu Hook Pet sezon bitene kadar değilse iyi. Ama bir gün almak lazım. Çünkü artı bir evcil hayvan doğumunda da lazım oluyor. Flap. O yüzden ikisini de almak gerekiyor aslında. 8K gücüm oldu. Yanlış şeyle konuş. Buff Guys hangisi ki? Şuradan ne kadar peki? 10K. Ben hemen 10K yapayım. 7 şey daha. Dördüncü ne yirip ne? O bu gidip giderek azalacak. Ay. Mikrofon düşüp duruyor. Çok büyük bir ses geldiyse mikrofon düştü hiç. Şimdi hayır azalmıyor. Çok kişi almıyorsan. Dur. Bir dakika. Ne? Garantili efsane 500 tane açınca. Şuradan şuna bakayım. Ücretsiz. Oyunda ücretsiz 20 zafer varmış. Bir tane açacağım. Ne olur efsanevi çıksın. Kedi. Olağanmış. Tamam, şimdi Acemi'yi döveceğim. Benim kaslı vücuduma karşı dayanabilir misin zırhlı acemi? Çak. Ne oldu? He? Ne oldu? Zırhlı acemi. 16K gücüm var. 4 yumurtam var. Ne oldu? Dur ne? Yok. O 92 winsim olmuş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen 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 hemen. Tavuk. Hay. Yok artık.
Öldüm bir dakika. İnşallah oyun düzelir. İnşallah oyun düzelir. Of Allah. E ben hep bundan açayım o zaman. 50 bin harcamaya ne gerek var ki yani? Dur bir dakika. Bu %29 şanslık burada. Aa, o yüzden anladım. Onu açmaya gerek var, o daha çok. Şu ne kadar peki en iyisi 50k. 50k yaparım yani diye düşünüyorum. Buradan mücevher çıksa bir 18 tane hallederim ben. Peki burada altın evcil hemen. %50 yok. Ben %50'ye güvenmiyorum. 3 tane tavuk efsanevi. Tavuk tavuk tavuk. Dur bir dakika bir dakika. Ben 3 tane efsanevi çıkartmadım mı? Bu legendary değil mi? Epic mi yoksa? Şuradan 30 bine şey alayım. 37 veriyordu. Ve artık 56 veriyor. Neyse ben zırhlı acemiyi biraz yeneyim. Şak şak. Bir alttan bir üstten bir alttan alttan savun at. Ben biraz böyle mi kalsam acaba? O dur bir dakika bir dakika. Dur şunu bir yeneyim dur da. Adam bana tek attı. Şuradan 0.99'lu çıksın ne olur. Tavuk, yuppi tavuk, yuppi yuppi tavuk, yuppi tavuk, yuppi tavuk. Yuppi tavuk, yuppi tavuk, yuppi tavuk, yuppi tavuk. Bu kadar sevinecek ne vardı ki aslında. Mücevher dükkanı var. Mücevher gelir artışı. Aa. De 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 de.
Neyse dur şimdi ben 50K yapacağım. O da. Arkadaşlar ben video kapatacağım şimdi. Ben böyle geliştiririm. İkinci dünya geçerim. Sonra video attığımda görürsünüz zaten. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.